Bu parçanın yazarının anne babalarda çocukları sadece kendi eserleri olarak görmekten uzak durmak, çocukları yönlendirme çalışmalarını onlara yönelik baskı boyutunda vardırmamak, çocuk gelişimini bir uzmanlık alanı olarak görmekten vazgeçip kendi akışına bırakmak, davranış değişikliklerinden hangilerini gerçekleştirmek istediği söylenebilir. Hepimiz çocuklarımızın sağlıklı, mutlu ve başarılı olmasını istiyoruz. Bunun için de gece gündüz çabalayıp duruyoruz. Bu çabanın sonunda eserimizle gurur duymak istiyoruz. Buraya kadar bir sorun yok gibi görünüyor. Ama onları sadece eserimiz olarak görürsek, gurur duyacağımız ürünler olarak ele alırsak onların kendi düşüncelerini, mizaçlarını, isteklerini yok saymış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman demek ki çocukları kendi eserimiz olarak görmeyeceğiz ama birinci öncülde bu söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar ilk öncülü ele alabiliriz. Onlara yol gösterdiğimizi düşünürken onları alamayacakları bir şekle sokmaya çalışıyoruz. Spordan nefret eden çocuğu zorla spora yazdırıyor, bırakmak istediğinde olay çıkarıyoruz. Halbuki bebeklerin davranışları üzerine araştırmalar yapan uzmanlar, bebeklerin mizaç olarak tanımlanan bazı yapısal özellikleriyle doğduğunu ve bu özellikleri tamamen değiştirmenin mümkün olmadığını ifade ediyorlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar çocukları yönlendirme çalışmalarını onlara yönelik baskı boyutuna vardırmamak. Yani spordan nefret eden bir çocuğu zorla spora yazdırıyoruz. Bırakmak istediğinde olay çıkarıyoruz. Bu bir baskı mıdır? Baskıdır. Dolayısıyla arkadaşlar 1'i de 2'yi de bulduk. 3 ile alakalı bir şey yok. Cevabım Denizli şıkkı. Bu parçanın yazarının asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar metnin neyini soruyor bana? Ana düşüncesini soruyor. Evet, bakıyoruz şimdi. Türkiye'de kitap okuma alışkanlığı yeterince gelişmiş olmasa da kitap okuma arzusu hayli yaygındır. Böyle bir ortamda sık sık nasıl kitap yazarım, yazdığım kitabı nasıl yayınlatırım içerikli sorularla muhatap oluyorum. Bilhassa gençlerden. Doğrusu beni zorlayan sorular bunlar. Çünkü her insanın hayatı ve kişiliği, mayası ve kimyası nasıl farklıysa yazı serüveni de farklı olacaktır. Birine uyan reçete diğerine uymaz ki. Gene de sorular gelmeye devam ediyor. Sanki bildiğim ve kendime sakladığım bir formül var. Ünlü bir içeriğin açıklanmayan terkibi gibi. Şimdi bakıyoruz. Türkiye'de kitap okuma alışkanlığının yaygın olmadığı. Şimdi ana düşünce bu mudur? Hayır. Tamam, yaygın değil diyor ama kitap yazma arzusu yaygın. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz çünkü bu bir ana düşünce olamaz. Türkiye'deki kitap yazma isteğinin edebi ortamı canlandırdığı. Şimdi edebi ortamı canlandırma ifadesi tabii ki havada kaldı. Çünkü metinde böyle bir şeyden bahsetmiyor.
Herkes için geçerli bir kitap yazma formülünün bulunmadığı. Cevabım C şıkkı. Neden? Çünkü diyor ki nasıl kitap yazarım sorusu ve bu soru beni zorluyor diyor. Çünkü her insanın nasıl ki hayatı, kişiliği, mayası, kimyası farklıysa kitap yazma serüveni de farklı olacaktır. Yani birine uyan reçete, birine hitap eden kitap diğer birine hitap etmeyebilir. Gene de sorular gelmeye devam ediyor. Sanki bildiğim ve kendime sakladığım bir formül varmış gibi. Oysa böyle bir formül yok diyor. Tamamen C şıkkını veriyor arkadaşlar. Günümüzde gençler arasında kitap yazma merakının yayıldığı, hayır. Kendisine özgü bir yazma yöntemini henüz geliştiremediği. Hayır arkadaşlar, bundan da bahsetmiyor. Cevabım C şıkkı. Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisine değinmemiştir? Romanın yazılış yeri olarak belirli bir mekanı adlandıramayacağına, Konya'yı diğer şehirlerden daha etkileyici bulduğuna, Konya'ya gidip Mevlana'yı ziyaret etmeyi önemsediğine, romanını düş kurma yeteneğiyle kaleme aldığına, Konya ziyaretini kalabalıklar içinde gerçekleştirmek istemediğine. Bugüne değin romanımla ilgili çok şey söylendi ama bir şeyi hiç dillendirmedim. Ben bu romanı burada yazmadım. Ne İstanbul'da, ne Konya'da, ne yurt dışında kaleme aldım. Yani romanının yazılış yeri olarak belirli bir mekanı adlandırmayacağını, bu yüzden A şıkkını eliyoruz arkadaşlar şu altını çizdiğim yerden. Bir hayal alemine yolculuk esnasında yazdım aslında diyor. Hayal alemine yolculuk, yani romanını düş kurma yeteneğiyle kaleme aldığı, bu yüzden Denizli şıkkını da eliyorum. Gide gele gide gele yollarda. Bu demek değil ki Konya'ya gitmek önemli değil. Önemli şüphesiz, apayrıdır şehrin büyüsü, kimyası, sokakları ve bağları. Ucundan da olsa bilirim. Ama ben o yolculuğu herkesin şehre akın akın geldiği bir dönemde yapmayı o kadar sevmiyorum diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar Konya'ya gitmeyi herkesin geldiği bir dönemde yapmayı istememesi bizi E şıkkına götürmez mi? Konya ziyaretini kalabalıklar içinde gerçekleştirmek istemediğine, bu yüzden Edirne şıkkını da eliyorum. Kendi başıma aralarda gelmeyi tercih ediyorum. Mevsimlerden kış ya da yaz olsun fark etmez. Yeter ki Mevlana ile baş başa kalabileyim, onun etrafında dönebileyim. Konya'ya gidip Mevlana'yı ziyaret etmeyi önemsediğine C şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. Cevabım Bursa şıkkı olur. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Yaratıcılık, yaratıcı yazarlık doğuştan gelen bir kabiliyet mi yoksa sonradan edinilen bir meziyet mi? Kanımca işin yetenek kısmını fazla efsaneleştiriyor, romantikleştiriyoruz. Bir oran vermek gerekirse %33 derim.
En fazla %40. Gerisi emek, emek, emek. Okumak gerek. Büyüklerimiz bunu bize aşıladıkları için değil. Okumanın keyfine, zevkine, aşkına, kendi imkanlarımızla vardığımız için okumak. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar ne diyor? Yazma sanatında yeteneğin payı emeğin payından az değildir diyor. Şimdi baktığımızda bu yanlış. Neden biliyor musunuz? Şunu söylüyor çünkü. Yani tabii ki diyor yetenek önemli, bir oran vermem gerekirse %33 diyor. Geri kalan ne? Emek, emek, emek diyor. Yani arkadaşlar yeteneğin payı emeğin payından az değil diyemez. Emeğin payı daha yüksek. Bu yüzden bunu söylemesi beklenemez. Cevabım A şıkkı. Yazma sanatında yeteneğin yeri inkar edilemese de emeğin önemi daha çoktur. Doğru, daha çok olduğunu söylüyor zaten. Kitabı bir öğüde uymak için değil, severek okusak yazma becerimiz gelişir. Zaten şunu söylüyor, büyüklerimiz bunu bize aşıladıkları için değil, kendi imkanlarımızla vardığımız için okumak. Dolayısıyla C şıkkını da eliyoruz. Bunu da söylemiş olabilir. Doğuştan gelen niteliklerin yazma sanatı için önemi abartılıyor. Bu da olabilir arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Yetenek sadece %33. Gerisi emek diyor. Bunu biraz abartıyoruz, romantikleştiriyoruz. Yani abarttığımızı buradan anlıyoruz. Bu yüzden Denizli şıkkını da eliyorum. Üretken yazarlık daha çok sonradan edinilen bir özelliktir. Evet, emek diyor zaten gördüğünüz gibi doğuştan gelen bir şey değil o kadar diyor. Yani emeğin payı burada daha büyük diyor. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Cevabım A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin bu parçanın yazarına göre kişinin kendisine iyi bakması kapsamında yer almaz? Düzenli bir yaşam tarzı, dengeli ve işlevsel davranışlarda süreklilik, yaşa uygun değişimlere uygun davranmak, gereksinimlerini karşılamayı ihmal etmemek, benzer koşullara sahip olanları örnek almak. Bakıyoruz, kendine iyi bak demekle olmuyor. Çünkü insanın kendine iyi bakması öyle sanıldığı kadar kolay iş değil. Fiziksel, duygusal ve manevi alanların tümünde hem dengeli hem de işlevsel bir düzen oturtmak. Yani arkadaşlar nedir? Düzen oturtmak dediği için dengeli ve işlevsel davranışlarda süreklilik, bu yüzden Bursa şıkkını eleyebiliriz. Devam edelim. Düzen oturtmak dediği için düzenli yaşam. O yüzden A şıkkında eliyoruz. Bu düzeni yaşamın ilk yıllarından ölene kadar hiç ara vermeden sürdürmek, yine süreklilikten bahsediyor. Devam edelim. Ayrıca yaşla, ortamla, konumla değişen ihtiyaçlara karşı duyarlı olmak ve bu ihtiyaçları giderebilmek de şart. Yani ihtiyaç dediğimiz şey gereksinim, gereksinimleri karşılamayı ihmal etmemek doğru. Yaşla dediği için yaşa uygun değişimlere uygun davranmak. C şıkkı da doğru arkadaşlar. Benzer koşullara sahip olanları örnek almak. Bununla ilgili bir şey yok. Cevabım E şıkkı.
Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Büyük ressamlara bakın. Kendilerini bulduktan sonra ölünceye kadar tekniklerini, bakışlarını, hatta konularını tekrar etmişlerdir. Sanılanın aksine sürekli üslup ve içerik değiştirenler tümsekte kalır. Kendini tekrar etmek değildir kötü olan. Tersine insan içini ancak bir tesbih gibi kendini çekerek doldurabilir. Varlık tekrardır. Kötü olan tekrar edecek bir kendinin bile olmayışıdır. Kendini bulamayan sanatçının sanatta başarı bulabileceğini sanmak boş iyimserliktir diyor arkadaşlar. A şıkkına bakıyoruz. Sanatta kendini yenilememenin sanatçının başarısını engelleyeceği iddiasına. Arkadaşlar tabii ki buna karşı çıkmış. Neden? Çünkü şunu söylüyor. Başarılı olan kişilerin kendini tekrar ettiğini görüyoruz diyor. Değil mi? Yani bu A şıkkında da şunu söylüyor. Yani kendini yenilememenin sanatçının başarısını engelleyeceği iddiası. Hayır, buna karşı çıktı. Çünkü başarılı olan kişi kendisini tekrar etmektir diyor. Yani kendisini bulabilen, kendinin farkında olan, kendi tekniklerini, üslubunu, bakışını tekrar eden kişiler başarılı olabilir diyor. Çünkü sanat biriciktir ve sadece kendin olmaktır. Bu yüzden buna karşı çıkmakta. Cevabım A şıkkı. Çünkü A şıkkında diyor ki kendini yenilememenin sanatçının başarısını engelleyici. O da hayır diyor. Böyle bir şey yok. Başarılı olmak istiyorsa kendini tekrar edecek diyor. Tamam. Cevabım A şıkkı. Diğerlerine bakıyoruz. Sanatçıların kendileriyle ilgili konuları sanat eserine taşımakta sakınca görmemelerine, bunda bir sıkıntı yok. Büyük ressamların yaşamları boyunca aynı bakış açısıyla resim yapmalarına, evet, bakışları, teknikleri, konuları bile tekrardır, birbirinin aynısıdır diyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Üslup değiştiren sanatçıların sanat çevreleri tarafından kınanmasına. Şimdi bunu da söylüyor olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü üslubu da tekniği de hiçbir şekilde değiştirmemeniz gerekiyor. Kendiniz olmalısınız diyor. Dolayısıyla böyle bir yorum da yapılabilir. Üslup değiştiren sanatçılar sanat çevreleri tarafından kınanabilir. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu da eliyoruz. Sanatçının konuyu tarz kadar önemli bulmamasına, bunu da eliyoruz. Cevabım A şıkkı. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? 19. yüzyılda sanatçıya sürekli bir çalışma ortamı sağlayan işverenler giderek azaldı. Sanatçılar topluma yalnızca galeriler ve müzeler aracılığıyla ulaşabildiler. Artık yaşamlarını ödüllerle ya da devletten ve sanayi kesiminden aldıkları siparişlerle sürdürüyorlardı. Değişen bu ortam içinde sanatçılar kendi anlatım dillerini geliştirme, yeni ve alışılmadık biçim, malzeme ve teknikleri deneme özgürlüğüne kavuşturdular. Sanat çizgilerini değiştirdiler, üretimlerini çeşitlendirdiler. Özellikle Batı sanatında egemen olan geleneksel sınırları sürekli zorlama eğilimi bu bağımsız ortamda ard arda yeni üslupların ortaya çıkmasına yol açtı.
Gezici sergilerin düzenlenmesi, eserlerin ücretsiz sergilendiği sanat merkezlerinin kurulması, böylece sanatçının kendi kendine üretim yaparak sanatını sürdürebileceği bir ortama ulaşması bu olguyu destekleyen diğer etkenler oldu diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz neyden bahsediyor? Yani diyor ki çok önceden diyor sanatçıya uygun ortam hazırlanıyordu. Artık bu yok. Artık galeriler ve müzeler aracılığıyla buna ulaşabiliyorlar diyor. Sanatçının patron işçi ilişkisinden kurtulmasının sanatta özgünlük ve verimliliği arttırdı. Çünkü neden? Bunu yaptıktan sonra diyor değişen bu ortam içinde sanatçılar anlatım dillerini geliştirdi. Yeni ve alışılmadık biçim, malzeme ve teknikleri deneme özgürlüğüne kavuşturdu. Yani o baskı ortadan kalktıktan sonra sanatçılar kendini buldu ve sanatta özgünlük ve verimlilik arttı. Daha sonrasında zaten hep bundan bahsediyor gördüğünüz gibi. Sanat çizgilerini değiştirdiler, üretimlerini çeşitlendirdiler. Batı sanatında egemen olan geleneksel sınırları sürekli zorlama eğilimi bu bağımsız ortamda ard arda yeni üslupların ortaya çıkmasına yol açtı. Gezici sergiler düzenlendi, eserlerin ücretsiz sergilendiği sanat merkezleri kuruldu ve sürekli arkadaşlar bunun pozitif yönlerine değindi. Dolayısıyla sanatçının patron işçi ilişkisinden kurtulmasının sanatta özgünlük ve verimliliği arttırdığı cevabım A şıkkı. Devletin sanatçıyı desteklemesinin sanatçının üretkenlik ve özgünlüğünü olumsuz etkiledi. Şimdi devletin sanatçıyı desteklemesiyle alakalı bir şey yok. Anahtar kelimeler üzerinden eleme yapabilirim. Bu yüzden Bursa şıkkını eliyorum. Geleneksel tarzda eser vermeyen sanatçıların işverenlerin olanaklarından yararlanamadığı, böyle bir şeyden de bahsetmiyor zaten. Evet, zaten işveren ne zaman ki çevrim dışı kaldıysa o zaman sanat özgürleşti demek istiyor arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkını bulamayız tabii ki. Sanat eserlerinin sergilendiği ortamların çok olmasının sanat eserlerinin değersizleşmesine yol açtı. Alakası yok bununla. Bu yüzden Denizli şıkkını da eliyoruz. Geçimini, eserini satarak kazanan bütün sanatçıların özgünlük yerine yaygın kabule yöneldikleri. Bununla ilgili de bir şey yok. Cevabım A şıkkı. Bu parçada yazar edebiyatın hangi işlevi üzerinde durmuştur? Yazarın yazma yeteneğini geliştirmesi, kişinin olgun bir kişiliğe ulaşmasını sağlaması, yazı sanatının dün ve bugününü öğretmesi, köşe yazılarının doğru değerlendirilmesine yardımcı olması, yazı dünyasında kuşak çatışmasının engellenmesi. Gazetelerde bazı köşe yazarlarını, onların yazılarını görünce edebiyatın herkese lazım olduğu görüşünde ısrar ediyorum. Sadece saldırıyorlar onlar, hem de düz sözlerle. Tartışma da eleştiri de öyle olmaz. Ne büyük tanıyorlar ne küçük, ne eski tanıyorlar ne yeni. Bir ölçüsüzlük, bir pişmemişlik var onların sözünde, yani ham, pişmemişlik.
Şinasi'nin bir edebiyat tanımı vardır. Edebiyatın edep kökünden geldiğini anlatır Şinasi o tanımda. Acaba edebiyatın bu yanı unutuluyor mu? Yani edep yanı unutuluyor mu? Şimdi bakıyoruz. Yazarların yazma yeteneğini geliştirmesi. Tabii ki bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Kişinin olgun bir kişiliğe ulaşmasını sağlaması bu olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü diyor ki bir ölçüsüzlük, bir pişmemişlik var onların sözünde. Yani onların sözü olgunlaşmadı arkadaşlar. Yani olgunlaşmakla alakalı bir şey var burada. O zaman olgun bir kişiliğe ulaşmasını sağlaması diyebiliriz. Cevabımız Bursa şıkkı. Yazı sanatının dünü ve bugününü öğretmesi hayır. Köşe yazılarının doğru değerlendirilmesine yardımcı olması. Doğru değerlendirilmesi ifadesinden de bahsetmedi. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Yazı dünyasında kuşak çatışmasının engellenmesi. Kuşak çatışmasıyla alakalı hiçbir şey yok. Bu yüzden bunu da eliyoruz arkadaşlar. Cevabım Bursa şıkkı.